Dere akar kum kalır, kum gider meydan kalır. Alule kuşağını beline kaytan kalır.
Dere akar kum kalır, kum gider meydan kalır. Alule kuşağını beline kaytan kalır.
Atma türkü atarım, yüreğini yakarım, eski çarıklarımı boğazına takarım.
Atma türkü atarım, yüreğini yakarım, eski çarıklarımı boğazına takarım.
Karlı dağlar karlandı, kargalar hevalandı, haneye düşen yürek, o şimdi yaralandı.
Karlı dağlar karlandı, kargalar hevalandı, haneye düşen yürek, o şimdi yaralandı.
Duman geliyor, duman dağı karalama, dumanda beni gibi merak dur ağlama.
Duman geliyor, duman dağı karalama, dumanda beni gibi merak dur ağlama.
Akıt altına petek, akkurma kara köpek.
Akıt altına petek, akkurma kara köpek.
Çıkarırım gözlerini, yeterse olmadı. <laughs> Yıprattım yeleğimi, attım dallar üstüne. Felek ne yaptımsa kaldım yollar üstüne.
Yıprattım yeleğimi, attım dallar üstüne. Felek ne yaptımsa kaldım yollar üstüne.
Ha bu şerefsiz pislik geldi geçti karşıma.
Ha bu şerefsiz pislik geldi geçti karşıma.
Mendil de vermediler gözlerimin yaşına.
Mendil de vermediler gözlerimin yaşına.
O dumanım dumanım sardı hep dağları, sardı hep dağları. Pisik bak.
Dumanım, sardı hep dağları, sardı hep dağları.
Pisiğe nasıl baktım o alayı alayı, o alayı alayı.
Pisiğe nasıl baktım o alayı alayı, o alayı alayı.
Dur ben de alayım.
Sarımın ipini pisik nasıl bağlayı, pisik nasıl bağlayır.
Sarımın ipini pisik nasıl bağlayı, pisik nasıl bağlayır.